Selam, yeni videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok heyecanlıyım çünkü çok acayip bir karakterle sizi tanıştıracağım. Yeni çıkan bir karakter ama bu gerçek olduğu söylenen bir karakter. Tıpkı Slenderman gibi bu da gerçek bir karakter. Yurt dışında bayağı tartışılmış ve konuşulmuş. Gerçekliğini bayağı uzun süre araştırdım ve sizlere mükemmel bir video hazırlıyorum. Bu videoyu mutlaka seyredin. Sonuna kadar seyredin. Her ayrıntısı çok önemli. Bakın kaçırmayın. Sonra üzülürsünüz ve bu videoyu mutlaka paylaşın. Çünkü en az Slenderman kadar gerçek ve bir o kadar da korkunç bir karakterle artık tanışıyoruz. Herhalde uzun süre trendlerden inmeyecek bir karakter arkadaşlar. Siren Head, yani siren kafa. Arkadaşlar kafası tıpkı bir sirene benzeyen bir karakterle karşı karşıyayız. Son birkaç haftadır, hatta birkaç aydır acayip şekilde yurt dışında konuşuluyor. Trend topik oluyor. Hatta bazı forum sitelerinde acayip acayip resimleri var. Birazdan ekranın sağında ya da solunda sizler de gerçekten gerçek hayatta alınmış orijinal Siren Head resimlerini göreceksiniz. Yani siren kafanın tıpkı Slenderman'deki gibi gerçek resimlerini göreceksiniz. Uzun süre konuşulacak gibi görülüyor. Bunu zamanla göreceğiz. Şimdi isterseniz Siren Head yani siren kafayla alakalı size önce birkaç şey anlatayım. Nasıl bir canavar, nasıl bir mahlukat diye. Daha sonra da kameralara yakalanmış gerçek Siren Head görüntülerini birlikte seyredelim. Arkadaşlar isterseniz videomuza artık başlayalım. Arkadaşlar Siren Head yaklaşık on iki metre büyüklüğünde, kafası bir hoparlörden oluşmuş, hatta iki hoparlörden oluşmuş bir yaratık. Yalnız etten oluşmuş uzun bir direğe benziyor ve sirenlerden karnına uzanan ince bir kablo var. Sirenler yalnız metal kısımdan oluşuyor ve etin içerisine saplanmış bir görüntü gibi. Dudaksız insana da benzetenler var. Siren kafayı şu an ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Mezarlığın yanında çekilmiş gerçek bir görüntü olduğu söyleniyor. Bu görüntünün varlığı bütün dünyada trend olarak etrafa yayılmış. Bakın birkaç görüntü daha var. İsterseniz onları da inceleyelim. Görüyorsunuz. Bunu araştırmak lazım. Umarım gerçek değildir. Eğer gerçekse çok ürkütücü bir canavara benziyor. Tıpkı Slenderman gibi. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar Siren Head yani siren kafa yaklaşık on iki metre uzunluğunda ve etten oluşmuş tıpkı bir direğe benziyor. Yalnız onu direkten ayıran kısım et oluşu ve kafasının iki tane hoparlöre benzeyişi. Yanlış duymadınız. İki tane hoparlöre benziyor. Dişlerini sadece belli ses frekanslarını oluşturduğu zaman gösteren, yani avını yakalamaya çalışırken dişlerini gösteren bir varlık. Aynı zamanda arkadaşlar bütün sesleri taklit edebiliyor. Yani insan seslerini, hayvan seslerini, doğa sesini, her ne ses olursa olsun taklit edebiliyor. Sesleri taklit etmesinin sebebi ise avlarını daha kolay yakalamak. Düşünün, ıssız bir ormanda gidiyorsunuz ve bir anda güzel bir ceylan sesi duydunuz.
Ya da bir tavşan sesi. Merak ettiğiniz sese doğru gidiyorsunuz. Umudunuz bir tavşan ya da ceylan görmek ama bir anda siren head yani siren kafa karşınıza çıkıp sizi yem olarak kullanabilir. İşte sesleri, işte sesleri taklit etmesinin sebebi bu arkadaşlar. Aynı zamanda siren head, siren kafa sadece karanlık, izbe, orman gibi yerlerde değil, insanların da çok kalabalık olduğu yerlerde de görülebiliyormuş. Anlatılanlara göre isterse bir evin içerisindeki bir duvar kılığına girebilir, isterse bir tane elektrik direği kılığına girebilir. Hatta sizin yanınızda oturan biri kılığına bile girebilirmiş. Yani bu kadar gizemli ve tehlikeli bir varlık. Arkadaşlar görüntüsü çok ürkütücü. Varlığı ve yokluğu bayağı tartışılan bu Siren Head hakkında isterseniz kameralara takılan gerçek görüntülerini seyredelim. Ben ilk seyrettiğimde bayağı bayağı tırsmıştım. Evet, ilk görüntülerimiz görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu görüntüler montaj olabilir. Kesinlikle ben montaj değildir demiyorum ama gerçekten gerçekse çok ürkütücü. Ambulans sirenine benziyor sesi. Kameralar nerede yakalamış? Elektrik direklerinin arkasında. Devasal bir şey. Kocaman. Ama gerçekten çok ürkütücü arkadaşlar. Arabalar yanından geçiyor. Görmüyorlar çünkü çok uzakta. Bunun bu şekilde görünmesinin sebebi çok uzun oluşu arkadaşlar. Normalde şu ağaçların çok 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 arkasında ama biz onu sadece arkadaşlar gördüğünüz gibi uzaktan olduğu için görebiliyoruz. Arabalar şu an göremiyor. Yalnız çok iğrenç bir sesi var. Bir ambulans sesi gibi siren çalıyor. Yalnız bana bu görüntü çok fake geldi arkadaşlar. Ama bu bulutların içerisine girişi, o elektrik telleri falan yapılabilir aslında. Evet. Bakın yine en yakın çekimlerinden bir tanesi de bu arkadaşlar. Bakın uzaktan çekilmiş ama devasal görünüyor. Koca ağaçlardan daha büyük görülüyor. Yine arkadaşlar görüyorsunuz. on iki metre deniliyor ama burada yaklaşık yüz metre falan uzunluğunda görünüyor. Bulutları delmiş arkadaşlar. Yani burada biraz çelişki oluştu kafamda. Şimdi tanımlamalarda on iki metre geçiyor ama burada devasal görünüyor. Ya bu görüntü yanlış ya da söylenilen on iki metre olayı yanlış. Hani yorumu size bırakıyorum. Zaten ses iğrenç. Her şeyi taklit edebiliyor. Bayağı da uzaktan geliyor. Sahilden çekilmiş bir görüntü arkadaşlar. Bu arada orada drone mu var? Kuş muydu o? Tam anlayamadım. Bakın uzaktan hareket ediyor. Siren Head bakın bu sefer denizin içinde bakın. Çok uzakta hareket ediyor. Savaş sirenlerini çalmış geliyor arkadaşlar. Bakın suyun içinde hareket ediyor. Suyun içinde hareket ederken dikkat ederseniz arkasındaki su dalgalanıyor. Bilmiyorum, yorumu size bıraktım. Gerçek olabilir mi değil mi bilmiyorum. Diğer bir görüntümüz arkadaşlar orman içerisinde çekilmiş. Bayağı korkutucu görüntüler.
Sesi dinlemeye çalışıyorum. Onun için çok konuşamıyorum. Sizler de dinleyin. Şöyle bilgisayardan sesini biraz daha açmak istiyorum. Yalnız bu ne biçim bir orman? Yani böyle her taraf kurumuş ağaçlık bir orman içerisinde. Yani bu siren kafa her şeye benzeyebiliyor. O zaman bu ağaçlara da benzeyebilir. Her an karşısına çıkabilir diye korkuyorum yani. Acaba nereden çıkacak? Arkadaşlar çok dikkatli bakıyorum ve sesleri dinliyorum ama tam net bir şey göremedim ben. Sizler gördünüz mü? Görüntü de çok kaliteli değil. O yüzden çok anlaşılmıyor. Ben bütün dikkatimi şu an bir görüntülere verdim. Ama bir türlü göremedim. Bilmiyorum bu görüntüde nerede? Pek anlayamadım. Burası bir havaalanı ve acil durumlarda çalınan siren sesi çalınıyor. Hani şimdi şöyle diyebiliriz abi, sonuçta havaalanı özel bir durum olmuş olabilir, çalar diye. Evet çalar, doğrusunuz. Yalnız biraz sonra göreceklerinizden sonra bu ne diyeceksiniz yani. Bakın. Demek ki bu kişinin dikkatini çekmiş. Bakın ses değişti. Frekanslar değişti. Bakın arkadaşlar uçağın hemen arkasından yine hareket ediyor. Ağaçların orada bakın çok uzakta olmasına rağmen çok net görülüyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın yine ormanlık bir alan. Ormanlık alanlarda tüm karakterler çok seviyor, onu da anlamış değilim. Herhalde kolay şekilde gizlenebildikleri için derken acayip şekilde hızlı bir şey geçti arkadaşlar. Ben çok tırstım. Çünkü dikkatim o sırada kameradaydı. Bir anda oradan bir şey geçince bayağı korktum yani. Bir şey var mı? Aha bak görüyor musunuz? Ağaçların arkasında bu sefer iki tane. İki tane. Burada da arkadaşlar yine bir alışveriş merkezinin otoparkı. Karşıda bakın. Tam karşıya bakın. Yine o görüntüler. Evet, Siren Head'in kolları görünüyor. Sesi iğrenç. Yalnız şimdi bu ses konusuna gelince biraz tırsıyorum. Niye derseniz bazen bazı ülkelerden anlam verilemeyen sesler geliyor arkadaşlar. Bu gerçek olay. Haberlere bile yansımış durumda. Hani oturuyorsunuz köyde, bağda, bahçede, dağda garip garip sesler çıkıyor. Aynen böyle bu garip seslerden ve ne olduğu anlaşılamıyor. Acaba bu Siren Head yani siren kafa gerçekte var mı? Şimdi ben o olayla ilişkilendirdim. Belki görüntüleri olmamış olabilir ama haberlere girin. Arkadaşlar doğaüstü sesler deyin. Birçok Şey haber karşınıza çıkacak. Hem de Türkiye'de bile yaşanmış olaylar var. Evet, görüntülerimiz bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi bu Siren Head efsanesi şu an dünyada trend şekilde konuşuluyor. Gerçekliği üzerinde tartışılıyor. iki bin on sekiz yılından beri bayağı kafaları kurcalıyormuş. Ben öyle araştırdım. Acaba gerçek mi değil mi? Bir creepypasta ürünü mü? Slenderman gibi efsane mi sadece? Bilemiyoruz. Sizlerle beraber bunu araştıracağız. Eğer bununla alakalı daha çok video gelmesini istiyorsanız, yani siren kafa videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız mutlaka yorumlara yazın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Umarım sonuna kadar seyretmişsinizdir. Bize destek olmak istiyorsanız mutlaka videoyu paylaşıp seyyah tayfayı arttıralım arkadaşlar. Haydi bir gizemli videonun daha sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.